Mehmet Fetihler Sultanı otuz dördüncü Bölüm Fragman Analiz. Bizans Tekfuru Sultan'a intikam anlaşıyınız ürkütücü diyecektir. Sultan Mehmet ise ben buraya tarih sayfalarına Fatih diye geçmek için geldim diyecektir. Hedeflerinin büyüklüğünü herkese gösterecektir. Bizans'a kan kusturan Sultan Mehmet'in önünde kimse duramayacaktır. Justinian'ı Roma'ya umut olsun diye getirmişler ama bunda pek başarılı olamamış, Fatih'in önünde duramamıştır. Sultan Mehmet düşmanın aralarına nifak sokmaya çalıştığını söyleyecektir. Veziri ise prensese mevkiye ölüme gittiğini anlatacaktır. Prenses ise sultana mektup göndermiş, Allah ordularınızı müzaffer kılıcınızı keskin eylesin diyecektir. Sultana Türklere kapıları açacağının bir sözünü vereceklerdir. Roma'yı ortadan kaldıran sultanın işi daha yeni başlamış, yeni bir fetih hazırlığı içine gireceklerdir. Yeniçeri ağası ise olanlardan sonra günün intikam günü olduğunu söyleyip askerleri yüreklendirecektir. Sultan Mehmet kafire fırsat ve geçit olmadığını söyleyecektir. Veziri ise Sultan Mehmet'e yaman bir vuruşma olacak demek ki diyecektir. Justinianus'un önünü kesen sultan artık tek gücü elinde toplamıştır. Yeniçeri ise hünkâra yatakta ölmek düşümüzde yoktur hünkârım diyerek mücadele etmek istediğini gösterecektir. Türk akıncılarından korkan düşmanlar ise nereye kaçacaklarını bilmemektedirler. Sultan Mehmet zafer Allah'a inananlarındır, geride adamak bırakmak yok diyerek mücadelesinde her yerde zafere ulaşmak istediğini gösterecektir. Şehitlerimiz için hücum diyerek bağıracaktır. Sultan Mehmet Ali Bey'e kaç yiğidin bu ülke için can verdi diyecektir. Ali Bey ise onlar gökteki yıldızlar gibidir, saymakla bitmez diyecektir. İşte bu sebeptendir ki ne zaman Türklüğün üstüne bir gölge düşse aydınlatan sen ve deliller olur diyecektir. Sultan Mehmet Ali Bey'e hepsini evladın bilip bağrına bastın diyecektir. Toprağa verirken alnından öptün diyecektir. Ailelerine ulak çıkarttın diyecektir. Vezir ise Ali Bey'e oğlu Alper'inin de gittiğini haber verecektir. Fatma Hatun ise olanlardan sonra Sultan Mehmet'e haber vermek için saraya geri dönecektir. Fatma Hatun'dan sağlam bir istihbarat alan Sultan Mehmet'in eline büyük bir koz geçmiştir. Fatma Hatun'un yakalandığı haberini alan Sultan Mehmet onu kurtarmak için Yeniçerilerini gönderip dışarı çıkarılmasını sağlayacaktır. Fatma Hatun Sultan'a kurtarıldığı için teşekkürlerini sunacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.